Cilde iyi gelecek doğal maskeler. Yaz aylarında sıklıkla maruz kaldığımız sıcak hava, nem, güneş ışığı ve kirlilik gibi dış etmenler zamanla cildimizin doğal ışıltısını kaybetmesine neden olabilir. Oysa parlak ve sağlıklı görünen bir cilde en çok yaz aylarında ihtiyaç duymaz mıyız? Bu durumu engellemek için hem pahalı hem de cilde uzun dönemde zarar verebilecek kimyasal içeren kozmetik ürünler kullanmak yerine hemen her evde bulunan malzemelerle sağlıklı bir cilde kavuşmanın mümkün olduğunu söylesek, o halde şimdi hep birlikte farklı cilt tipleri için evde hazırlayabileceğin doğal maske tariflerini inceleyelim. Her şeyden önce temizlik çok önemlidir. Hazırladığımız maskenin en iyi sonuca verebilmesi için temiz bir cilde uygulanması gerekir. Düzenli aralıklarla yapılan cilt temizliği gözenekleri açarak maskenin cilde daha iyi nüfuz etmesini sağlar. Bu aşamada doğal yöntemlerden faydalanmam mümkün. Örneğin soda, zengin bir mineral, mineral kaynağı olması nedeniyle bir yandan tıkalı gözenekleri açarken bir yandan da cildi besler. Sodayla yüzünü doğrudan yıkayabileceğin gibi ufak bir pamuk yardımıyla uygulaman mümkün. Bunun yanında eğer akne veya siyah nokta problemi yaşıyorsan cilt temizliğinde limonun mucizevi etkisinden faydalanmanı önerebiliriz. İçinde bulunan sitrik asit ve yüksek oranda C vitamini aknelerle savaşmaya yardımcı olacaktır. Yağlı ciltler. Yağlı bir cilde sahipsen düzenli cilt bakımı yapmadığında aşırı parlayan bir ciltte dikkatleri üzerine çekmen oldukça olası. Yağlı gözenekler tıkanmasına neden ol-, olduğundan akne ve sivilce problemleriyle savaşman ise kaçınılmaz. Bu durumu engelleyebileceğin iki tarifimizden birini mutlaka denemelisin. Tarif bir. Gerekli malzemeler: bir adet muz, on damla limon suyu, bir çay kaşığı sızma zeytinyağı. Muz, muzu geniş bir kasede güzelce ezdikten sonra limon suyu ve zeytinyağını üzerine ekleyerek macun kıvamında bir maske oluşturmalısın. Muzun yeterince olgunlaşmış olması daha kolay ezilmesini sağlayacaktır. Karşımızdaki muz ciltteki yağı emerken limon da tıkalı gözeneklerin temizlenmesine yardımcı olur. Tarif iki. Tarifimizin odak noktasında bu kez zerdeçal var. Cilt lekelerini gidermede oldukça başarılı olan bu tarifte ihtiyacın olan malzemeler bir yemek kaşığı bal, bir tatlı kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı elma sirkesi, bir yemek kaşığı da süt. Daha kıvamlı bir maske elde etmek istersen süt yerine yoğurt da kullanabilirsin. Ve iki damla limon suyu. Karışımın kıvamı alması için birkaç dakika buzdolabında bekletebilirsin. Haftada bir veya iki kez on beş dakika uygulaman yeterli. Zerdeçal renk bırakan bir baharat olduğu için temizlemenin aşamasında gül suyundan yardım alabilirsin. Kuru ciltler için. Evet, şimdi arkadaşlar önereceğim maskeler kuru cilt için olacak. Kuru cilt dökülme, pullanma, çatlama, kaşıntı gibi problem oldukça can sıkıcıdır. Ciltteki nem eksikliği, fiziksel aktivite, mevsim geçişleri, beslenme, genetik yatkınlık gibi birçok farklı kritere bağlı olmakla birlikte cildin, cildin nem dengesini sağlaması için düzenli olarak cilt bakımı yapmakta kuru cildin beraberinde getirdiği olumsuzlukların önüne geçmek için bir hayli gerekli. Yine yap-, yapımı çok basit, iki farklı tarifte inceleyelim. Tarif bir. Bu tarifimizde ölü hücrelerden kurtulmanızı sağlayan bir peeling yapıyoruz. Kuru ciltlerin en büyük problemlerinden biri olan ölü deri ve döküntülerden kurtulmak.
Nemlendirici uygulamadan önce cildi hazırlayarak maskenin cilde daha iyi nüfuz etmesini sağla. Bunun için sadece iki malzeme ihtiyacın var. Yarım su bardağı şeker ve iki yemek kaşığı zeytinyağı. Karışımı cildine nazikçe uyguladıktan sonra yıkamalısın. Tazelenen cildin için gerekli olan doğal nemlendirici maske ise bir sonraki tarifimize seni bekliyor. Tarif iki. Ölü deriden arındığımız cildimizi nemlendirmek için gerekli malzemeler: yarım olgun avokado, bir çay kaşığı zeytinyağı ve bir yemek kaşığı bal. Avokado cildi nemlendirmek için başlı başına yeterli bir ürün iken bir de karışıma bal mucizesiyle taş, taçlandırdığımızda sonucunun mükemmel olacağına eminiz. Maskeyi on beş yirmi dakika kadar bekletmen yeterli. Düzenli uygulamada cildinin rahatladığını hissedeceksin. Karma ciltler için arkadaşlar önereceğim şimdi. En sık rastlanan cilt tipi olan karma ciltlerde T bölgesi olarak adlandırılan alın, burun ve çene bölgesinde yağlanma, diğer bölgelerde ise kuruluk görülür. Bu cilt tipinde ne yağlı ne de kuru ciltler özel e, ürünleri yüzün tamamına uygulayamazsın. Çünkü bu bölgeye etki eden ürün diğerine etki etmeyecektir. Bunun yerine her iki cilt tipiyle savaşan, savaşan ürünleri bir arada kullanarak karma cilt yapısının olumsuz etkilerini azaltmayı deneyebilirsin. Karma ciltler genellikle kışın daha kuru, yazın ise daha yağlı olma eğiliminde oldukları için yaz aylarında yağ dengesini kontrol altında tutan maskelere yönelmen gerekebilir. Yüzün bir bölgesinde yağlı, başka bir bölgesinde ise kuru görünmesini engellemek için nem dengesini sağlama adına neler yapabileceğimize bakalım. Tarif bir. İhtiyacımız olan malzemeler: üçte biri kadar muz, bir yumurta, bir yemek kaşığı bal ve bir yemek kaşığı tam yağlı süt. Karışımı püre haline getirdikten sonra göz altları hariç yüzün tüm kısımlarına uygulayabilirsin. Yaklaşık on on beş dakika haftada bir veya iki kez uygulamanı öneririz. Bu doğal karışım düzenli kullanımda cildin, cildine nem dengesini sağlamasına ve daha sağlıklı bir cilde kavuşmana yardımcı olacak. Tarif iki. Karma ciltlerde özellikle T bölgesindeki yağlanmayı azaltarak sivilce ve siyah nokta problemlerini azaltmana yardımcı olacak bir önerimiz var. Yine oldukça basit ama bir o kadar da etkili tarifimiz. Yarım salatalığı püre haline getirdikten sonra yoğurtla karıştırıp gözaltı hariç yüzün tüm kısmını uygulayabilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi hassas ciltlere geçiyoruz. Hassas ciltleri de kolayca tahriş olabilen hassas ciltler için yulaf ezmesi ciltteki fazla yağı nazikçe emen doğal bir sabun işlevi görür. Buna ek olarak cildi besleyen bal ve yoğurt ile birleştirildiğinde harika bir nemlendirici maske ortaya çıkmakta. Yapman gereken yeteri kadar yulafı pişirdikten sonra yoğurt ve balı ekleyerek oluşturduğun karışımı on beş yirmi dakika boyunca yüzünde bekletmek. Kızarıklığa meyilli ciltler için. Kızarıklığa meyilli bir cildin varsa yazın dışarıda vakit geçirmek senin için kabusa dönüşebilir. Bundan vazgeçmek yerine kızarıklığın etkisini azaltıcı doğal yolları deneyebilirsin. Toz yeşil çay ve aloe vera'nın içeriğinde bulunan bazı enzimler kızarmış ve tahriş olmuş cildin sakinleşmesinde oldukça etkili. Ayrıca yeşil çayda bulunan kafein kan damarlarının geçici olarak küçülmesini sağladığından kızarıklığın azaltılmasında etkili oluyor. Yapman gereken bir çay kaşığı yeşil çayı ile bir çay kaşığı aloe vera'yı karıştırdıktan sonra yüze eşit olarak yaymak ve on on beş dakika bekletmek. Akne eğilimli cilde, ciltlere geçiyoruz arkadaşlar ve son cilt tipimiz.
Akneye eğilimli ciltlerde uygulamak üzere doğal seçenekler arayanlar için uzman dermatologlar alfa hidroksil asitler içeren ürünlerin kullanımı tavsiye ediyor. Cildin üzerinde ölü deriyi nazikçe soyan bir tür kimyasal bileşik olan bu asitlerin bulunduğu ürünlerin ikisi yaban mersini ve yoğurt. Bu iki ürün antiseptik özelliği olan bal ile birleşince akneye neden olan bakterilere adeta savaş açıyor. Üçte bir bardak yaban mersini, iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı bal ve bir yemek kaşığı pirinç. Unu ezdikten sonra karışım yüzün, pirinç ununu ezdikten sonra karışımı yüzünde on beş ile yirmi dakika arasında bekletmen ve ardından ılık suyla durulaman yeterli. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.